Tütün kokuyor şimdiki kadınların elleri. Kimi sevdiysem ihanet eden son havari. Neredesin İbrahim? Karşımda mermerden putlar. Ben şirk görmemişim bu çağı görene kadar. Kulağımda Farsça bir şarkı, aklımda çocukluğumdan kalma bir anı. Genişliyor evren ve daralıyor dünyam. Sol yanımda bir gavurun kuşatması. Azalıyorum mekandan, azalıyorum zamandan. Kaçıncı harp geçti at üstünde Selahaddinsiz. Bu şehir ne anlar benim varlığımdan ve de yokluğumdan.